Benim çocukluğumda annelerimiz çalışmazdı. Okuldan eve geldiğimde boynumdaki anahtarla kapıyı hiç açmadım. Hatta babamın bile anahtarı yoktu. Annem evimizin bir parçası gibiydi. Hep evdeydi. Her yere birlikte giderdik. Zaten öyle de çok gidilecek bir yer yoktu ki. En büyük eğlencemiz sokaklarda oynamaktı. Sokakta oynamak diye bir kavram vardı yani. Kafelerde, alışveriş merkezlerinde buluşmazdık. Okula arkadaşlarımızla gider, birlikte çıkar, oynaya zıplaya yürüyerek gelirdik. Servis falan yoktu. Ayakkabılarımız eskirdi. Hatta öyle olurdu ki çantalarımızı kaldırımlara koyar, oyuna bile dalardık. Annelerimiz bu durumu bildiklerinden kardeşlerimizden bizlere ekmek arası bir şeyler hazırlar, gönderirdi. Mahallemizde teyzeler annemiz gibiydi. Susayınca girer evlerine su içerdik. Ya da pencereden bir sürahi, bir bardak uzatır, hepimiz aynı bardaktan kana kana içerdik. Evine gidip gelen arkadaşımız elinde mutlaka yiyecekle dönerdi. Anneleri o arada çocuğuna verdiği şeyden bizlere de gönderirdi. Bu bazen bir kurabiye, bazen bir meyve olurdu. Cebimizde harçlığımız olduğunda düşmesin diye çıkarır çantamızın üzerine koyar, oyun bitince geri alırdık. Çok garip ama ama kimse de almazdı. Sokaklarımız evimiz kadar güvenliydi. Düşünce kaldırırlar, kavga edince barıştırılırdık. Polisler gelmezdi kavgalarımıza. Zabıtlar tutulmazdı. Sonra kavgalarımızda öyle ustura falçata ile olmaz. Onlar nedir bilmezdik bile. Asla kanla falan da bitmezdi. En fazla saçlarımızdan çeker, hayvan adları sayar, tekme atar, yine sonra oyuna dalardık. Birbirimizin suyundan içer, elmasına diş atardık. Misket oynamaktan parmaklarımız kanar, yine de yine de mikrop kapmazdık. Azar işitip acillere taşınmazdık. Düşerdik, ekmek çiğner basarlardı alnımıza. Oyuna devam ederdik. Röntgenlere, ultrasonlara girmezdik hiç.
Bayramlar başka güzeldi. Ailenin en büyüğünden bütün akrabalar toplanırdık. Bilirdik ki bayram olunca herkes orada olacaktı. Şimdiki gibi kimin bayramda nerede tatil yaptığı bilinmez bir halde değildik. Bayram gelse de kuzenlerim, kardeşlerim ile hiç tanımadığımız insanların da evlerine gitsek, ellerini öpüp harçlıklarımızı ya da şekerlerimizi alsak diye sevinirdik. Ben bazen çocukluğumuzu çok özledim. Sokaklarımız ruhsuzlaştı sanki. Komşumu tanımıyorum ama evinin camında temizliğe gelen kadını haftada bir görür, kolay gelsin der, konuşurum. Onun dışında orada kim oturur hiç bilmem. Evimizi kendimiz temizlerdik. Kapı silmece, bilmem kaç kuruş, hepimizin elinde bezler, güle oynaya bitirirdik işleri. Evlerimiz var, içinde yaşayan yok. Parklarımız var, içinde oynayan çocuk yok. Ama her yıl sökülüp yenilenen kaldırımlar, lüks binalar, ışıl ışıl vitrinler, girip çıkan yapay insanlar. Ruh yok, buz gibi buz, bu biz değiliz. Reklamlarla desteklenen, beyni ruhu ele geçirilmiş insanlar olduk. Birbirimize yabancı, yalnızlıklarımızla yaşar olduk. İyi de neden böyle olduk? Biz mi istemiştik bu durumu? Yoksa hak mı ettik?